Yeni bir coin çıkmış uçacak diyorlar.
Oğlum bu coin moin işlenen herkes yolunu buldu. Sen de ilgileniyorsun. Söylesene bana oğlum, ben de atayım hiçbir şey. Ben de yolumu bulayım lan.
Parasını 10'a hatta 40'a katlayanlar varmış. Bak Elon Musk bile tweet atmış. Şimdi alsak birkaç aya arabayı yeniler, 5 yıla kalmaz da emekli oluruz.
Süpermen araba oldu?
Her şeyde anlaştık. Parayı yarın alıyorum.
Araba nerede?
Müşteride.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Uyan artık Süpermen, araba işi yalan oldu. Paranın akıbeti de belli değil.
Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık skandalıyla çalkalanıyor.
Kripto para borsası thodex internet sistemlerini kapattı.
Milyonlarca dolarlık vurgun yaptı, yurt dışına kaçtı.
Kazandık, biraz daha kazanalım. Aa, bunlar kazanacağına ben kazanayım dedi. Hepimizi mağdur etti.
Yani Süpermen senin anlayacağın yine kandırıldık. Demek ki epeydir herkes onu konuşuyor olsa da bu kripto para ve blockchain meselesinden pek de bir şey anlamadık. Gel şimdi kripto paralar hayatımıza nasıl girdi, blockchain teknolojisi nedir ve hangi sorunlarımızı çözmeyi vaat ediyor, birlikte büyüteç tutalım. Bu elektronik mesaj Ekim 2008'de yazılımcıların olduğu bir e-posta grubuna gönderildi. Mesajı atan kişi Satoshi Nakamoto takma adını kullanıyordu. Satoshi bir süredir Bitcoin adında yeni bir dijital para sistemi üzerinde çalıştığını söylüyordu. Mesajına bu sistemin nasıl çalıştığını anlatan 9 sayfalık bir de makale linki iliştirmişti. Peki ne yazıyordu bu meşhur makalede? Bugün internet üzerinden yaptığımız transferler bankalar aracılığıyla gerçekleşiyor. Bu şirketlere güveniyoruz çünkü hesaplarımızdaki her hareketin kaydını onlar tutuyor. Karşılığında da komisyon alıyorlar. Böylelikle harcamak istediğimiz para hesabımızda gerçekten var mı yoksa olmayan bir parayı mı harcamaya çalışıyoruz biliyorlar. Satoshi ise makalesinde tüm bu kayıt ve onay işlerini kendi aramızda halledebileceğimiz bir yöntemden bahsediyordu. Bitcoin bir şirket değil, CEO'su ya da genel müdürü yok. Herkesin bilgisayarına indirip kurabildiği bir yazılım. Bitcoin ile yapılmak istenen her transfer talebi binlerce bilgisayardan oluşan bu ağa gönderiliyor. Transferlerin güvenli şekilde gerçekleşmesinden onlar sorumlu. Ağdaki her bilgisayar Bitcoin ile yapılan tüm işlemlerin kaydını bu defterlerde tutuyor. Onlara da blockchain yani blok zincir deniyor. Binlerce bilgisayarda birer kopyası olan ortak bir muhasebe defteri yani. Blokları muhasebe defterinin sayfaları olarak düşünebilirsin. Bu sayfalara gönderen, alıcı ve miktar bilgisi kaydediliyor. Blokları birbirine bağlayan yani bir defter haline getirense bu özel kodlar. Onları da spiral gibi düşün. Bloklardan birinde yapılacak herhangi bir değişiklik peşindeki blokların hepsini geçersiz hale getiriyor. Böylelikle bankaların sağladığı kayıt, tasdik ve güvenlik gibi servisler bu ağ içinde çözülmüş oluyor.
Cebimizdeki paraları merkez bankaları basıyor. Bu sistemde ise ağa gönderilen transfer isteklerinin gerçekleşmesine yardımcı olan bilgisayar sahiplerine ödül olarak Bitcoin veriliyor. Onlara bu yüzden Bitcoin madencisi deniyor. Sistem toplamda 21 milyon Bitcoin üretecek şekilde tasarlanmış. Bitcoin'e dijital altın yakıştırması yapılmasının nedeni de bu. Sınırlı sayıda üretilecek olması. İşte internetin ilk parası böyle çalışıyor. Üstelik bu dijital paranın değeri ülkeler arasındaki krizlere, ters tepen ekonomi politikalarına ve Merkez Bankası kararlarına falan göre de değişmiyor.
Bitcoin bir protokoldür, bir açık koddur, bir anayasadır, bir para anayasasıdır, bir para işleyişidir. Merkezsiz para işleyişidir ve bu sadece önümüzdeki yıllarda parasal işleyişi değil, farklı merkezsiz işleyişleri de kapsayacak şekilde aslında konumlanacak ve biçimlendirilecek.
Bu bildiğin devrim. Ver bana da bakayım oradan bir Bitcoin. İşte işlerin sarpa sarmaya başladığı yer burası. Satoshi, makalesinin daha ilk cümlesinde icat ettiği dijital paranın herhangi bir finans kurumuna ihtiyaç duymadan doğrudan kişiden kişiye transfer imkanı sağladığını söylüyordu. Ancak Bitcoin'in çoğu yazılımcı olan ilk kullanıcılarından senin benim elime kadar ulaşması için yine aracılara ihtiyaç duyuldu.
Benim gördüğüm kadarıyla gerçekten de eğer isteniyorsa blockchain ve bunun üzerine kurulmuş olan yapılar başka bir aracı gerektirmeksizin insanların doğrudan birbirleriyle finansal alışveriş yapmalarına izin veriyor. Fakat buna izin veriyor olması insanlar illa böyle yapmayı tercih edecekler demek değil. Yani neden işte tarla tarla dolaşıp çiftçilerden ürün almıyorsunuz da pazara gidiyorsunuz, markete gidiyorsunuz da alıyorsunuz? Öbür türlü yapmanızın önünde bir engel yok ama aslında bir maliyeti var böyle iş yapmanın. Hem o sistemi kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor hem de o sistemi kullanmanın kendisi maliyetli bir şey olabiliyor. Dolayısıyla da ya ben bunu öğrenmeyeyim, ben bununla uğraşmak istemiyorum. Ben sadece buna sahip olmak istiyorum ve benim elime nasıl geçtiğini bu kadar bilmek istemiyorum. Parası neyse vereyim dediğiniz zaman, o zaman o üretenle parası neyse vereyim ben bunu böyle alayım diyen insanlar arasında bir aracı ortaya çıkıyor. O borsa dediğiniz şeyler bu aracılar.
Bitcoin'le ilk alışveriş Mayıs 2010'da yapıldı. Bir forum sitesinde anlaşan iki kripto para kullanıcısından biri diğerine iki pizza için 10.000 Bitcoin transfer etti. 2 ay sonra Temmuz 2010'da kripto para alım satımı yapılan ilk platform açıldı. 2014'e gelindiğinde tüm Bitcoin transferlerinin %70'den fazlası bu platform üzerinden gerçekleşiyordu. Aynı tarihlerde bir Bitcoin'in değeri 1000 doları geçti. Artık aklına Bitcoin'le pizza alma fikri düşenler iki kere düşüneceklerdi. Çünkü 4 yıl önce iki pizza için ödenen 10.000 Bitcoin şimdi 100.000 dolar ediyordu.
İlk Bitcoin borsası Mt. Gox, Şubat 2014'te iflasını açıkladı. Bir süredir duyulan söylentiler doğru çıkmıştı. Şirket müşterilere ait 450 milyon dolar değerindeki 850 bin Bitcoin'i hackerlara kaptırmıştı. İlerleyen yıllarda da Bitcoin'in adı başka birçok hackleme ve dolandırıcılık hikayesiyle anılmaya devam etti. Yasa dışı maddelerin satıldığı Darknet'te ve kara para aklamakla kullanılması Bitcoin'e geçen 10 yılda en çok yöneltilen eleştirilerden oldu.
Bunlar alım satım aracı platformlarının sahiplerinin tamamen kötü niyeti, suistimalleri, iyi önlem alamamaları nedeniyle varlıkların bulundukları cüzdanların bir şekilde hacklenmesinden kaynaklanıyor. Bunda ne kripto paraların, ne teknolojinin, ne blok zincirin herhangi bir suçu yok. Tamamen insan hatasından veya insanların kendi kötü niyetinden oluşmuş bir takım dolandırıcılıklar. Not your keys, not your coins diye bir tabir vardır hatta. Yani senin varlıklarının özel anahtarları sende değilse o varlıklar senin değildir zaten. O varlıklar kimdeyse o kodlar ondadır.
2020 yılı başında 7200 dolar olan Bitcoin'in değeri salgının etkisiyle Aralık ayına gelindiğinde %224 değer kazanarak 24 bin dolara kadar çıktı. Merkez bankalarının salgınla mücadele için para basmaları, salgın sonrasında yüksek enflasyon beklentileri milyonlarca kişiyi kripto paralara yöneltti. Bitcoin'in değeri 2021 yılında da artmaya devam etti. Birçok kurumsal şirket ve yatırım fonu kripto paralara yatırım yaptığını duyurdu. Aralık 2020'de Bitcoin için o da normal paralar gibi bir saçmalık diyen Elon Musk 2 ay sonra fikir değiştirdi. Musk'ın şirketi Tesla, Şubat 2021'de 1,5 milyar dolarlık Bitcoin yatırımı yaptığını duyurdu. Nisan 2021'e gelindiğinde bir Bitcoin'in değeri 63 bin doları geçti. Tesla bu yatırımdan sadece 2 ayda 1 milyar dolar kar etti. Tek başına piyasaya bu kadar etki etme gücü olan bir balina için epey karlı bir saçmalık. Öyle ki 2010 yılında iki pizza alınan 10.000 Bitcoin ile bugün Yüzüklerin Efendisi dizisinin ilk sezonunu çekip üzerine de 165 milyon dolar arttırmak mümkün. Ya da Kuzey Marmara Otoyolu'nun 2,5 yıllık geçilmeyen araç garantisini ödemek.
Biz buradan alım yapalım, işte 3000'den alalım, sonra 30 binden satalım, 3 milyondan satalım gibi bir zenginleşme aracı değil, tam tersine bunun okur yazarlığını iyi bilmediğiniz takdirde 3000'den girdiğiniz şeyin 300'e inmesi ve toplam birikiminizin %90'ını kaybetme şansınız da var. Sistemdeki şu anda balina dediğimiz özellikle işte fiyat hareketlerini manipüle ettiğini düşündüğümüz kişilerin de yaptığı şey bu. Yani bu işi aslında bir finansal varlık durumuna sıkıştırmak ve oradan spekülasyon yapmak. Bitcoin'e finansal hareketlerinden değil, dünyadaki bu adaletsiz süper merkezi merkez bankacılığı ve finansal piyasalar olgusunu daha merkezsizleştirecek, daha adilleştirecek yeni bir mekanizma olarak bakmak lazım.
Bugün Bitcoin gibi 4000'den fazla farklı kripto para var. Her birinin hangi sorunu çözmeyi iddia ettiği, hangi sektöre ne tür bir katkı yapmayı hedeflediği ayrı ayrı incelemeyi gerektiriyor.
Ama milyonların kripto paralara bunlar için değil, alım satımla kolay yoldan kar etmek için yatırım yaptığını da biliyoruz. Bugün bu dijital paraların alınıp satıldığı yüzlerce site var. Türkiye'de kripto para yatırımı yapanların sayısı Nisan 2021'de 5 milyonu geçti.
Artık her yerde geçiyor. Öylesine ki düğünlerde bile takılıyor.
Şubat ve Mart aylarında Türkiye'den 218 milyar liralık kripto para işlemi yapıldı. Ancak 2020 yılında yapılan bir araştırma, kripto paralarla alım-satım yapan her 100 kişiden 97'sinin aslında sistemin nasıl çalıştığını, yani parasını neye yatırdığını bilmediğini gösteriyordu.
I have no idea what I'm doing, but I know I'm doing it really, really well.
Yani biz işin daha çok 10x'ler, arabayı yenileme ve erken emeklilik taraflarıyla ilgilendik. Çorum'da bir çay ocağı Bitcoin ile ödeme kabul edeceğini açıklayan ilk işletme olmuş, yandaki dürümcü de hazırlıklara başlamıştı. E daha ne olsundu? Ancak neye yatırdığını bilmeden parasını ortaya koyan bunca kişi olunca parsayı toplayıp sıvışmak için kolları sıvayanlar da boş durmuyordu. 20 Nisan 2021'de kripto para alım satımı yapılan thodex adlı sitenin 27 yaşındaki sahibinin müşterilere ait milyonlarca dolar değerinde kripto parayla yurt dışına kaçtığı ortaya çıktı. Kripto cüzdan diye bir şey olduğunu, coinlerimizi alım satım yapılan sitelerde değil bu cüzdanlarda tutmamız gerektiğini de anca o zaman öğrendik.
Şimdi buna işte bir koyacağız, 10 olacağız, köşeye döneceğiz falan diyorsanız çok zor bir şey sizi bundan korumak. Yani insanlar eğer ya ben bunu çok almak istiyorum çünkü birdenbire vuruyu vuracağız diyorlarsa sen ne yaptığını anlamıyorsun demek doğru olabilir. Böyle söylenen insanın da hani şunun olduğunu ben hiç görmedim şimdiye kadar. Ya teşekkür ederim bana böldünüz gerçekten. Bir anda aydınlanma yaşadım. Ne yaptığımı anlamıyormuşum ben. Hiç bu işten vazgeçtim şimdi. Böyle olmuyor işler.
Yani özetle kurdukları coin rüyası binlerce insana yine epey pahalıya patladı. Ve daha da kötüsü bundan coinlerin haberi bile yok. Onlar bu hikayede çiftlik bank vurgununda kullanılan inekler kadar masum. Ya da tıpkı laleler, atlar, hazine bonoları, arabalar ve bu partiye katılmak için ödenen Alman markları gibi.
Bu bir balon mudur? Olabilir. Yani şu sorunun cevabını şu anda hiçbirimiz bilmiyoruz. İnsanlar hakikaten mesela ben bir Bitcoin istiyorum. Çünkü Bitcoin sahibi olmak istiyorum. Benim bununla yapacak bir şeyim var diye alan var mı bunu? Varsa o zaman hakikaten bu insanlar için fundamental değeri var. Yoksa ya ben bunu alıyorum ne olduğunu anlamıyoruz ama fiyatı artıyor işte. Yani ben bugün bunu aslında ne olduğunu anlamadığım, bir değerde atfetmediğim bir şeyi alıyorum. Çünkü yarın daha yüksek bir fiyattan başka birisine satmayı bekliyorum. Bunun İngilizcesi greater fool. Aptalca bir şey yaptığımı düşünüyorum ama benden daha aptalının çıkacağından emin olduğum için memnuniyetle ben bunu alıyorum şimdi. Bu işe giriyorsanız eğer o zaman satın aldığınız şey bir balon, patladığı zaman da kimin elinde kaldıysa onun canı yanıyor.
Dijital paraların gelecekte hayatımızda olacağı kesin. Ama o Bitcoin mi ya da başka kripto paralar mı olur, yoksa merkez bankalarının çıkaracağı dijital paralar mı, yoksa başka bir şey mi, o belli değil.
Ve bunlar aynı şeyler değil. Bitcoin ve kripto paralar hakkında iki yaygın görüş var. Bir tarafta Bitcoin'in sadece küresel para sistemini değil, tüm sektörleri dönüştürecek bir devrim başlattığını düşünenler. Onlar Bitcoin sayesinde güvenimizi kötüye kullanan merkezi otoritelere ihtiyaç duymayacağımız bir geleceğe doğru gittiğimize samimiyetle inanıyorlar. Yaşanan olumsuzluklara da yol kazası olarak bakıyorlar. Diğer taraftaysa kripto paraların gerçekte hiçbir derdimizi çözmediğini, sıradan insanların birikimlerini kaptırdığı büyük bir dümen olduğunu söyleyenler. Onların eleştiri listesi ise kabarık. Tüm kripto para marketinin %40'ına yaklaşık 1000 kullanıcının sahip olması, kripto para madenciliğinin büyük bir endüstri haline gelip merkezileşmesi ve devasa boyutlarda elektrik tüketimine yol açması bunlardan bazıları. Blockchain ise farklı bir yerde duruyor. Bu dağıtık defter teknolojisinin bilimden sanata, sağlıktan eğitime hemen her alanda nasıl uygulanabileceğine yönelik ciddi çalışmalar yapılıyor.
Blok zincir teknolojisinin sağladığı şeffaflık aslında hayatımızda birçok şeyi değiştirecek. Yani ülkelerin, yönetimlerin yönetim tarzlarına kadar birçok şeyi değiştirecek. Ben açıkçası blok zincir teknolojisinin getirdiği o şeffaflık sayesinde kaynakların da daha adil dağılma yoluna gideceğini düşünüyorum. Yani boomerlar veya işte X jenerasyon değil bunu yapacak olanlar, yani Z'lerden sonra gelecekler, alfalar veya <laughs> betalar, bilmiyorum artık ne isim verilecekse.
Bu deneysel çalışmanın asıl amacı Satoshi Nakamoto'nun da belirttiği gibi insanlara finansal zenginlik sağlamak değil, finansal bağımsızlık sağlamak. Bir finansal bağımsızlık deneyi bu. Ve ben asıl özellikle gençlere şunu söylemek istiyorum. Buradan kısa vadeli ve kısa zamanda zengin olup bir köşeyi dönme aracı olarak değil, tam tersine dünyayı dönüştürecek bir ekosistem, bir iş alanı, bir girişimcilik alanı, bir meslek alanı olarak görüp o anlamda bilgi birikimlerini geliştirmelerini ve bu alanda aslında kariyer düşünmelerini, bir gelecek düşünmelerini öneriyorum.
Bunları ya bu şarlatanlık, ya dolandırıcılık, ya köpük, ya işe yarar bir şey diye görmemek lazım. Yeni bir şey çıkıyor ortaya. Bunun bazı kullanımları işe yarar kullanımlar, bazıları köpük, bazıları şarlatanlık, bazıları dolandırıcılık olabilir. İnternet için de bunu düşünebilirsiniz. Bilgisayarların birbirleriyle haberleşebilmelerinin ortaya çıkarttığı bu sistemde bir takım işler hayatımızı çok kolaylaştırıyor. Gerçekten bunsuz yaşamayı düşünemiyoruz şimdi. Bir takım başka işler, yani yazık günah, şuna giden elektriğe de yazık, insanların vaktine yazık. Bir takım işler alenen dolandırılıyorsunuz. Ama buna bakıp internet böyle bir şey demiyoruz biz. Blockchain de buna benzer bir şey olacak.
İşte böyle Süpermen. Artısıyla eksisiyle bu kripto para ve blockchain meselesi böyle ilerliyor. Kanatları olmadan uçmaya çalışanların tatlı rüyaları ise maalesef sonunda kabusa dönüşüyor.